Hey selam millet, Hollow Knight'ın gizemli dünyasında maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu e, Mantis köyünde ölmüştük, ruhumuzu kaybettik. Ta tepelerden, nerelerden nerelerden geldik. E, Green Path yok. Fungal Wastes'ten geldik sanırım. <clears throat> Queen Station, aynen. Oradaki banktan geldik. E, aşağıdaki bankı ben aktif hale getirdim, açtım, oraya oturdum. Ölsek bile artık oradan başlayacağız. E, onu da yorumlarda e, sizden bir tanesi söylemişti. Bank var aşağıda, oraya gidebilirdin abi demişti. Ben de gittim direkt. İpucu için teşekkür ederim. Şimdi bu arada mikrofonun sesi böyle iyi mi? Biraz düşükmüş sanırım. Uyarı aldım. E, birazcık yükselttim mikrofon sesini. Nasıl böyle? Geri bildiriminizi bekliyorum o konuda. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu... Ya nasıl vuruyorsun? Lan, lan! Bunlar çok pis ya. Şimdi onları çözeriz de. Şu aşağıda bir yer daha var. Bankın hemen solunda bakın bir boşluk var. Oradan gitmedim özellikle. Ee, ruhumuz buradaydı. Bank... Bak harekete bak. Bunlar çok kolay da. Bak. Tamam, tek bir kere vuracağım. Bak işte. Yani. Abi yani aç gözlülük yapma. İki kere değil bir kere vuracaksın. Çözmüştüm aslında taktiğini biraz. Çabuk ölsün e, istiyorum. <laughs> O da ölmüyor, ısrar ediyor. Buradan gitmedim. Neyse ruhumuzu alalım. Lan! Allah'ım yarabbim, beceriksizlik. Had safhada. Yürüyelim şuradan. Ha! Ba! Bak. <laughs> Tamam. Şu gelsin. Onu tek avlayalım. Ne taraftan? <clears throat> Neredeyiz? Aynen. Buradan soldan gideceğiz. Şöyle bir tane ondan vurduk mu hallediyoruz da canımız çok az kaldı ya. Allah Allah. Çok pis ayar oldum. Ya buraya kadar ölmeden geldim. Orada salak gibi. Ha! Yürü!
Bunu da hiç kullandığımızı fark etmedim, yani hissetmedim. Faydasını görmedim daha doğrusu. Nasıl, nerede, ne zaman işe yarıyor bilmiyorum. Bu lavuk vurdu mu bize bitti. Şey de yok. Aynen. Gel buraya. Süper. Birazcık iyileşelim. Böyle böyle indireceğiz bunları. Ne yapalım? Bu ne? Ne işe yaradı? Aa, yukarıdaki şeyi kaldırdı. Şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor o zaman. Yukarıda bir tane daha vardı değil mi? Aynen. Neyse, onu da hallederiz aynı taktikle. Şuraya çıkamıyoruz. Lan. Okidoki. <clears throat> Ruhları doldurmayı başardık. Oradan da henüz gidemiyoruz. Hmm, şurada bir şey var. Okey, burayı açmışız. Heh, gel H. Şunu acaba? Charm mı alacağız oradan? <clears throat> Aha. Yes. Mantis Claw. <laughs> Neymiş bu? While sliding against the wall to jump again. Okay, okay. Press X demiş. Tamam. Ee, duvardan kayarken X'e bas demiş zıplamak için. Jump from wall to wall. Duvardan duvara zıplayacağız. Süper. Ha, bir dakika biraz. Birazcık e, alıştırma gerekiyor.
Bütün skill'lerimizi bu şekilde kombolayacağız. Ho ha falan filan gibi. Hmm, fena değil. Orada başka bir şey var mıydı ya? Çok dikkatsizim. Yok. Okey. Al işte. <laughs> Ee, oğlum tamam. Bak. Hmm, sürünüyor duvardan. Okey. Burada başka bir şey yok. İlerleyelim. Nereye çıkacağız? Çıkamadığımız bir yerler vardır burada. <laughs> Alayım. Alayım rahatlayayım Gio. Bak. Okey. Şuradaydık. Şunu da alalım. Bolca. Oh. Bak. <laughs> Ha, o burada birazcık. Bir dakika, haritaya bir bakayım. Yukarısı nereye gidiyor? Bir yere bağlanacak orası. Gidip orayı bağlasak mı önce buraya gelmeden? Ama buranın da devamı olduğunu zannetmiyorum. Ee, şu bir dakika şimdi duvara sola zıplayacağız. Aşağıya doğru sarkacak, yani sürüklenecek. Sonra bu ileriye atılma hareket, hareketimizle oradaki platforma oturacağız. Deneyelim. Ah! Çok fazla gitti. <laughs> Okay. Yes be. Hmm. Aa, bu şeyi açacağız tabii ya. Tabii tabii. Orayı açmamız lazım. Kestirme açmış olduk böylece. Niye bu kadar? Şurada bir hazine var. Onu da almamız gerekiyor. Yes. Yeehaw. Hı. Hadi bakalım şimdi. Okey, okey. Aa, çok fazla gitti. Hadi be, nereden başlatıyorsun ya?
Burada ölüyormuşum ben. Ya arkadaş. İyileşeyim bari de. <laughs> Boşa gitmesin. Ne kadar zormuş ya. Tebrik ederim. Hı. Nereye çıkıyor burası şimdi, gidelim. Bu ne be? Daha önce buraya gelmediğimiz belli. E basıyorum ama. Ya! <laughs> Hadi oğlum. Heh. Bu ne? Wanderer's Journal. Bu ne? E, journal'ımız, journal'ımıza bir bakalım o zaman. Neredeydi? Buraya bir şey mi ekliyor? Hayır. Buraya eklenen bir şey mi var? Yok. Enteresan. Oha, bin dört yüz altmış dört birikmiş bu arada. Süper. Aa, böyle de oluyormuş. Lan ne kasıyorsun? Vurmadım mı ben ona? Peki. Hmm. Buradan bir yere gidiyor. Bir yere bağlanıyor belli. Önce burayı bitirelim. Uh. Son anda. Aha, heh, bağlandığı yol bu. Şimdi banka oturduğumuz zaman burası güncellenecek. Ha, okey. O çıkamadığımız yer. Şimdi bir bakalım buraya.
Hmm. Yok, buradan çıkmaz. Buradan aşağıya düşecek. Nereden düşüyorsa. Oradaki duvardan maalesef faydalanamıyoruz. Piu. Burayı hallettik. Okey. Burada bir şey yok o zaman. Niye geldik ki buraya? Boş, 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 boş. Aşağıdan nereye gidi- gidiyor olabiliriz? Ee, blam, bam, ba. Yok, oradan gitmeyeceğim. <laughs> Lütfen diğerleri de yenilenmiş olmasın. Süper. Şimdi hmm, bayağı bir şey yaptık bu bölümde diye düşünüyorum. En azından gitmediğimiz, görmediğimiz yerleri hallettik. Buradan gidemiyor olmamız tuhaf geldi bana. Demek ki o aşağıdan gideceğiz. Hani bankın olduğu yer var demiştim ya, karşısından gitmedim. Oradan gideceğiz belli. Gidecek başka bir yer yok dedim ve sıçtım. Yani gidecek başka bir yer varmış. Ee, okey. <laughs> Hmm. Ol. Vay mal, vay, vay, vay anam, vay. O tarafta bir şey yokmuş zaten. Aha. Hmm. Bunu nereden açıyormuşuz ki? Lan. Okey, onu da hallettik. Oha, burada iki, bir tane orada, bir tane orada var. Ee, e, e.
Ya her yer arkadan açılıyor ama gidemiyoruz bir yere. Hmm. Dar alanda kısa paslaşma. Al. Yapacak bir şey yok. Süper skill. Allah! Uh! Hı, şunu açalım. Süper. Bu açıldı en azından. Bir dakika, karşıda ne var? Hiçbir fikrim yok. Hmm. Bu en üst geldiğimiz yer. Okey. Sol taraftan gidemiyoruz zaten abi. Burası nereye çıkıyor bir bakalım. Abi her yerde. Ona. Bak şerefsize sen. Bak hele sen şerefsize. <laughs> Adama bak ya, beni gördü pat diye kapattı hemen. Aşağıdan mı gelmiştik? Aynen. Ya bunlar yenilenip duruyor ya. Sinir oldum. Oh! Canı fullleyelim. Lampa. Okidoki. Tam bu kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Ee, iyice karışmadan ortalık. Daha banka gidemedik. Buraları güncelleyemedik. Haritada açılacak burası. Banka oturunca. bin beş yüz kırk bir birikti bu arada. Gidip bir seyahat mi etsek? Queen Station'a gidip ee, birkaç özellik mi alsak? Ne yapsak? Ama ben onu kayıt dışı yapayım. Olmazsa. Ee, boşuna vakit kaybetmeyelim. Oraları gördük zaten hep beraber. Bir sonraki bölümde aynı bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize cici bakın. Hoşça kalın.